Hepinize merhaba Ateşten Maçlar. Bizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı yok bu arada. Bunu yorumlarda siz yazacaksınız. Bana bir ad bulacaksınız. Bu serimizde şöyle yapacağız. Her bir bölümde bir karakter oynayacağız tamamen. Ben bu bölümde 8 biti seçtim. Bu arada ben şuradan Bibi'yi de çıkardım. 12 rütbe de yaptım. Bunu 10 rütbe yapacağım diye bir video söylemiştim. Burada çıktığı için yapamadım maalesef. İkinci bölümde de Bibi ile kasacağız. Bu bölümde 8 bitle. Bu arada şampiyonluk mücadelesi geliyor. Hazır olalım. Şimdik. Burada kulübümüz var. İsteyen yani gelmeyin bence de. Neyse. Çünkü bu kulüpte sadece bazı tanıdıklarımı alıyorum ondan dolayı. Biz o zaman şeye başlayalım mı hemen? 8 biti yükselteceğiz bu bölümde. Yani böyle 500 kupa yapma serisi falan değil bu. Normal bir seri. Para harcayabileceğim bir şey olmadığı için. Şurada bir bo var. Ta ta ta. Hayır, oraya sıkma. Şu şeye sinir oluyorum ya. Otomatik basınca yanında kutu varken adamı sıkmasını istiyorsun, kutuya sıkıyor. Şu Barley beni alamaz. Bitiririm ben o Barley'i. Ama 5 yük. Ama canım benim daha çok. Bir de şey vuruyor ya. Duvar arkası da vurabilir, o sıkıntı. Ama milkshake. Bittin sen. Bunlara ben milkshake diyorum ya. Ne olduklarını bilmiyorum. Ölmeyeceğim. Ana. Nasıl öldüm ya? Anlamadım. Neyse, artı bir. Bir tane çiftli gireceğim. Oy, hadi bakalım. Pipe Alas. Bu gerçek Laz değildir büyük ihtimal. Laskopat. Çok yavaşım. Oraya gidene kadar gün geçti gün. Öl. Şu Crow'u öldürelim. Şunun derdindeyim ben. Şu yükün derdindeyim. Gelin git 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 git. O yükü benim almam lazım. Ben çok yavaş. Gel şimdi, gel şimdi, gel şimdi. Oha, ne vurdum be. <laughs> Heh, o benim, o benim, o benim.
Hayır hayır. Barley'lere gıcığım. Barley'e de almam. Orada takım arkadaşım orada can çekişiyor. Gel bakayım ben senin. Şimdi çok fena hırpalarım, hırpaladım. Tamam. Uuu, fena vurdum. Las gel. Nerede adam, nerede? Şur. Şur mu? Şurada diyecektim. Tamam, ilk şey ki bitti onun. Eyvah benim hasar arttırıcım kaldı orada. Ne yapıyorum ya? Yürüyemedim be. Ta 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 ta. Oo. İki vuruş da aldı. Şurada bir şey var. Onun yükü benimdir. Şu Max'i alırız ya. Tamam. Evet, artı 9 aldık. Güzel. 32, 64. Bir tane kutu. Nasıl gelmedi? Abi 98, iki tane lazım ya. Uf, bir tane şey mi girsek ya? Başka bir mod mu girsek 8 bitle? Yok, bir tane daha çiftle girelim. 8 biti 15 rütbe yapmak istiyorum. Ve Barley ya. Let's go. Güzel. Dın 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 dın. Bunu niye kırmadı ki? Allah'ım çok yavaş. Bunu seçerek hata falan mı ettim acaba ya? Siz benim Barley'ime dalamazsınız. Arkadaşlar, TikTok videosuna 100 like gelirse kendi TikTok videomu yapacağım. Bir tane TikTok videosu attım. 100 like gelirse kendi TikTok videomu yapacağım. Yüksek bir sayı hedefledim. Çünkü çok zor onu yapmak yani. Ya bir şeyler yapardım ama arkadaş yok o kadar, ne yapayım. O benim, o benim. O benim, o benim, bana ne, o benim. Şimdi ben sizin bir amel defterim. Ha, ha. Tik beni alır. Tik beni alamaz. Tik kim? Tik beni alır. Uf, o tik öldürdü beni. Hadi be Barley, hadi be aslanım. Hadi be, al o milkshake'i, herkesin amel defterini kapa. Pem AFK, Pem'i öldür. Ya ondan mı öldürürüm? Öldün ya, of. Oğlum 2 saniye daha dayansaydın gelmiştim ya. Ay, eksi 2 yedim.
En azından kutu. Hemen orana bakıyoruz ve dükkanıma da bunlar geldi ya. Hiçbirini alamıyorum. Çünkü şey 8 bit aldım. Oranımız 0.57 55. Hadi bir karakter. Biraz bekleyelim. Büyü yapıyorum. Bu. Tamam. İçinde şu an karakter var. Yokmuş. 13 elmas. Aman Allah'ım. Neyse ya. Ne oynasak? Soygun. Duduf duf duduf. Rakipte Max var. Lan. Lucky Boss. Luck Boss'muş. Piper alır bizim. Aa, her yerden biri saldırıyor. Aa, öldüm. Ya. Şu tik atıcıya çok sinirim bozuyor. Oo, tek attı. Ben de sana yine öldüreceğim. Hayır, bomba olmaz. Bombaya alerjim var. Biz bu maçı alamayız bak, %100 diyorum sana size arkadaşlar. %100 alamayız. Onu öldürdüğün an beni öldüremezsin. Hayır hayır hayır. Hayır, beni Max öldürdü ama. Of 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 of, kaybettik, ben %100 eminim bak. Da %1 milyon eminim, kaybettik. Şu tik çok patlatıyor ya. Ya kıracaklar ki. Ha, bomba sevmiyorum. Get oh. Şu tiki bir öldüreyim. Ama orada da Piper var. Tik sen ölür müsün? Ama şu Max de doğup duruyor, bu ne ya? Kaybettik şu Piper. Aparkat da alıyor. Kaybettik. Hayır hayır tiki. Hayır hayır. Aha. Kaybettik. Çok güzel ya. Bayağı güzel arkadaşlar, ne kadar güzel biliyor musunuz? Soygun oynamıyorum. Son maçı savaş topu. 8 bitlere savaş topuna girilmez ya. Çok yavaş.
Takımımızda Bo ve Pam var. Ha, rakip çöp. Bu maçı belki alır. Yalnız Pam AFK. Arkadaşlar. Ona Poki gol attı arkadaşlar, bir dakika. Heh. Evet. Topu bana verin. Ben gol atacağım. Atamam. Önü koruyalım. Tamam. Bu maçı da direkt kazandık. Bir maç daha oynayalım. Bu ekiple bir daha mı girsek ya? Kim evet diyen olursa ben de diyeceğim. Aha. Bir tur daha giriyorum sadece. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Çünkü 9 dakika oldu video. 10 dakika olacak neredeyse. Uuu. Güzel. Takımımda bir Mr. P bir. Hayır git. Onlar XD Pro ve Leon adlı Mortis'imiz var. Bir dakika. Korumak şimdi bana mı kaldı? Ciddi misiniz? Doğunla çabuk. Hayır, ulti olmaz. O ultiden nefret ediyorum. Tamam, aldık. Leon yürü. Leon değilsin ama. Tamam, o Mr. P onu alır. Aa, Frank'in ultisi var. İşte o sorun. Aa. Oo, öyle bir goldü ki. Messi'nin Brawl Stars versiyonu. Ana, dondurdu hepimizi. Yedik gol. Yedik. Golü atan kazandı. Bakalım kim atacak. Hırrrr. Dalın dalın dal. Kaybettik. Yok yok yok, dur. Leon kaç, Leon kaç. Hayda. Oo, bir dakika. Hadi atarsınız aslanlarım, yapın. Ben gelene kadar 5 yıl geçer. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Ben dalsam bir şey mi yapacağım sanki ya? Frank'e kıl oldum ya. Hadi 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 hadi. Tamam. Böyle ben topu götüremem, siz götürün. Ben çok yavaş bir şey. Ben çok yavaş bir canlıyım ya. Ben canlı bile değilim. Ölü gibi bir şeyim. Aslında ölü olmam lazım. Ben oyun makinesiyim. Ben niye hayattaysam artık. Şu emzi de aldım. Tamam, at topu bana, at bana at. Topu Allah. Sen topu atana kadar adam doğdu. Aha, attı. Helal.
Evet ve 7 6720 kupa olduk. 21 kupa kastık bu şey bölümde ya. Az. Az yani. O zaman vır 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 vır. Videoyu bitireceğiz şimdi. Arkadaşlar, like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videodaki hedefim yok. Yok işte. Ama 10 izlenme olsun yani. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.